Ben en çok seni unuttum. Hiç kimse öyle unutulacak gibi düşmedi aklıma ansızın. Hiç sızlamadı yüreğim hatırlayınca birilerini bu kadar. Tüm acıyan sızılarıma bir yara bandı gibi özlemlerimi çekip en çok seni unuttum. Adım bir intihar gibi düştü düşüncelerimin en buğulu yanına. Bazen yalnızlıkta, bazen de kalabalığın en orta yerinde. İsminin geçtiği herhangi bir filmin en saçma sahnesinde bütün sözcükleri yutkunur gibi sustum ve en çok seni unuttum. Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. Kimse öyle unutulamayacak gibi bakmadı gözlerimin içine. Dokunmadı ellerime. Güneşten bir parça umut bahşeder gibi kimse öyle sımsıcak gülümsemedi yüzüme karşı. En çok seni unuttum ben. Çünkü her aklıma gelişin bir başka gidişin habercisi oldu. Çünkü her gidişin yeni bir intihar metoduydu. Kafamda bir dolu dünyayı kıyamete sürüklercesine en çok seni unuttum ben.